Kur ve patlat.
Amına koyayım, ses açın ya. Evet genç ve genç olmayanlar. Nasılsınız arkadaşlar? Yeni video atıyorum. Amına koyayım, Allah bilir önceki videoyu ne zaman attım hatırlamıyorum. Gerçekten bayağı. Ne blok? Patlamıştım sen gözüm. Neyse uyu ananın avradı neydi?
Bir kişi kaldı. Gladio kazandı.
Oha! Sakin ol. Kız bir daha. Yani kız olması şey değil de. Aynen.
Bombayı kur ve patlat.
Kral çüş amına koyayım. Rank kasmaya çalışıyoruz diyecektim. Tamam amına koyayım. Gelene bak. Elif bir de amına koyayım. Kız bir de. Yani alışkın değilim kızların böyle oynamasına. Hiç görmediğim için yani. Alışkın değilim.
Bir kişi kaldı.
Ya hile misin kanka? Niye hile açıyorsun amına koyayım ya? Millet rank kasmaya çalışıyor şurada ya.
Gladio kazandı.
Hileymiş amına koyayım. Ben, bak ben diyorum kanka bir kız niye böyle ya? Amına koydum. Bırak bize ya.
Bombayı kur ve patlat.
Bize de sal. Uçuyor mu bari? Yok uçmuyor. Bloklasanıza. Patlatak da baba. Ban yesin pezevenkin çocuğu. Şikayet et şüpheli.
Gladio kazandı.
Oha. İzlemiyordum da. Bir şey yaptı kanka, adamı gördüm. Rakibi gördüm, ölmedi ama.
Bombayı kur ve patlat.
Yetkililer bununla ilgilenir misiniz amına koyayım?
Bir kişi.
Ben hile olmuyorken hesabımı banlatmıştınız, kapatmıştınız amına koyayım.
Gladio kazandı.
Bu orospu çocuğu hileyken ban yemiyor. Evet kanka çok güzel.
Bombayı kur ve patlat.
Oyun yetkilileri var ya tam ibneler amına koyayım. Arkadaşlar size yemin ediyorum hile kullanmadan ben hileden ban yedim hileyi. Bilgisayarda banlıydı, onu açtım bir şekilde. I P'yi değiştirdim, bir şey yaptım. Ananı sikeyim, boşuna mı kendimi patlattım ya? Yok boşuna. Kanka ban yersin, mal mısın? Girme buraya.
Gladio kazandı.
Hileyle beraber oynayınca ban yiyorsun kanka. Girme aman, öyle bir mallık yapma.
Bombayı kur ve patlat.
Patlatın da oğlum, belki ban yer, patlatın. Geri zekalı patlatsan adam ban yesin ya geri zekalı. Adamın attığı vuruşlara bak amına kodum.
Gladio kazandı.
Geri zekalı hasar bile yiyorsun, hilesin ya, o kadar söyleyeyim sana.
Bombayı kur ve patlat.
Ben güzel bir rank videosu çekecektim baba yani niye hile gelirsin ki? Bir de bayağıdır bir, bir şey de video da çekmiyorum ama. Neyse. on saniyede engelle değil lan şüpheli de.
Gladio kazandı.
Yani arkadaşlar hiledeyken ban yedim.
Bombayı kur ve patlat.
O yüzden hatta Zula'yı bıraktım ben. Aman koyayım bu adam hile yani. on dokuza sıfır gidiyor şu an. Bunlar da gerizekalı. Niye peşine gidiyorsunuz ben onu anlamıyorum. Attığının attığı vuruşlara baksana kanka ya. Çüş amına koyayım.
Gladio kazandı.
Ya orospu evladısın kanka sen şimdi yani ben sana ne diyeyim ki ya.
Bombayı kur ve patlat.
Pezevengin önünde gidiyorsun sen. Sen milletin hakkına gidiyorsun. Hakkına giriyorsun kanka ya. Sen yavşağın önünde gidiyorsun. Bize oynayacağız bunu. Ya milletin hakkına giriyorsun kanka. Başka bir şey değil. Şu mal da kendini patlatmıyor ya. Adam belki bunun yüzünden ban yemeyecek.
Gladio kazandı.
Anlamaya devam aga. Rakibe de gelse bana da gelse. Hile değil kanka ya. Hileyle oynamayın oynuyorsanız.
Bomba bölgelerini koru.
Sikim seni kafanıza gelin. Amını yurdunu sikim sen var ya senin. Aman koyayım ben hile kullanmadan hileden ban yerim. Bu orospu çocuklara hile kullanır ban yemez.
Gladio kazandı.
Amanı siktiğim pezevengi. Banlayın bu yavaşı. En kısa video mu oldu amına koyayım lan?
Maçı kazandın.
Orospu çocuk yirmi sekize sıfır ne lan? Ulan keşke herkes sıfır kill alsaydı ne olacaktı? Bir dakika geliyorum. Amına koyayım kapı çaldı. Bekle la geliyorum. Tamam tamam hadi bay bay. Geldi geldi hadi ya. Amına koyayım. Uğraşmak bizim var. Arkadaşlar. İbne sayesinde rankımız bir tane yükseldi galiba, bir iki tane. Ya kanka böyle yükselmesin. Ben böyle yükselmesini istemiyorum. Kötü oynarsam bu rankta olmayı hak etmiyorumdur demektir. Kanka yani ben niye böyle hileyle hurdayla bu rankta durayım ki? Saçma salak iş amına koyayım. Böyle insanlara nefret ediyorum. Ay. Ben hile kullanmadan ban yemiş bir insanım. Bu adam şimdi hile kullanıyor. Allah bilir kaç maç daha böyle atacak, öyle ban yiyecek. Belki de hiç ban yemeyecek. Yani saçma salak bir sistemleri var arkadaş, anlamıyorum gidiyor ya. Ya yemin billahi ben hile kullanmadan ban yedim amına koyayım ya. Ya bir de bir hafta falan girmedim oyuna, düşün amına koyayım. Bir hafta girmedim. Bir haftanın sonunda dedim ah huzura kavuştum, özgürlüğe kavuştum. Bir Zula'yı açtım ki ban yemişim. Ananı satayım ben ne yaptım da ban yedim yani. Yani bunu bana bir açıklayabilir mi? Sikeyim böyle adaleti ya. Neyse hadi görüşürüz amına koduklarımla, siktirin gidin ya. İzlemiyorsunuz zaten.